Evet arkadaşlar, Bulgaristan Cebel'e geldik. Şimdi Cebel tarihi hakkında konuşacağız ama bundan önce biraz etrafı göstermek istiyorum size. Şöyle. Burası park mı baba?
Burası kilisenin olduğu yer park. Orada da restoranlar var.
Kilise mi var orada ya? Ben yeni fark ettim.
Orada restoranlar var. Şu bina ne binası soralım istersen.
Sorarız onu. Değişik bir bina var orada.
Türkler oturuyor, ne bina soralım.
Evet. Genelde Bursa'da yaşayan Cebelliler hep başarılı işlerde, büyük işlerde. Fabrika sahipleri, büyük firma sahipleri. Cebel'in artık suyundan mıdır, havasından mıdır? Kimi tanıyorsam Cebelli çok başarılı, iş hayatında özellikle çok başarılı, iyi yerde kişiler. Biz de geldik Cebel'i çekiyoruz şu an. Belki bize de bir şeyler bulaşır. Şimdi gösterelim size etrafı.
Abi.
Evet abi, ne düşünüyorsun Cebel hakkında?
Güzel ya.
Düzenli güzel bir yer. Burası kiliseymiş. Artık tarihini bilmiyorum. Tarihi hakkında bir şey söyleyemeyeceğim. İsmini göremedim çünkü. Etraf düzenli ve güzel gözüküyor. Mestanlı'yı andırıyor biraz. Burası da park. Yalnız Mestanlı'yı gezerken etraf daha kalabalıktı. Burası biraz daha sakin geldi bana Kırcaali'ye ve Mestanlı'ya oranla. Ama düzen olarak gayet güzel. Evet baba, bir şey aktarmak ister misin ekstra?
Aktarmak, e, so, sokakları temiz gördüm.
Anıların hakkında konuşabilirsin.
Aferin bizim Türklere yani. Yine de Türkler çalışıyor orada bak görüyorsun.
Türkler mi onlar?
Evet. Gel hakkında bilgi alalım istersen o bina hakkında.
Merhaba abi, kolay gelsin. Var mı bize aktarmak istediğiniz bir şey Cebel hakkında?
Belki
Genelde böyle sakin mi buraları yoksa daha kalabalık olduğu zamanlar oluyor mu?
oluyor, pazartesi günlerde oluyor.
Çok düzenli, temiz geldi bize.
Ya evet ama ona şimdi bu şeyler almak görüyorsun. Öbür türlü tercih oluyor. Havalar soğuktan sonra tabii başka oluyor. Şimdi bu şeyden alma bak yaprak dökümü şeyi.
Anladım. Hı hı.
Ama şimdi biraz şey oluyor ama go, go, şey yapıyoruz yine. Go'nu buluyoruz.
Siz uğraşıyorsunuz burada bayağı.
Ne yapacaksın? Hep.
Öbür türlü böyle olmaz zaten.
Hayır hayır sen seçim
Güzel.
Aha sen bile bile olsa sen, sen yap koyun sen.
sen gel. Sen bilirsin. Sen.
Gerek yok zaten diyorsun.
Bu yaprak şey bu.
Yap sen bunu.
Nasıl insanlar çöp falan atıyor mu yere burada çok? Türkiye'de mesela çok atıyorlar.
Yok yok yok. Hayır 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 yok.
Öyle bir şey yok değil mi burada?
Abi sen
Bu bina ne binası mesela?
bu belediye.
O
Tamam abi, teşekkür ettik. Kolay gelsin. Cebel çok düzenli. Biraz da Cebel'in tarihi hakkında konuşalım. bin dokuz yüz otuz dörtten önceki ismi Şeyh Cuma'ymış. Şeyh Cuma burayı kuran kişi bin dokuz yüz yetmiş altıda kurmuş ve civardaki insanları burada topluyormuş genelde. bin dokuz yüz otuz dörtten sonra ismi Cebel olmuş ama isim değişikliği pek yadırganmamış burada. Çünkü Cebel de Türkçe kökenli bir kelime. O yüzden isim değişikliği yadırganmamış.
burası da bir restoran.
Sanki çok önceden geldik biz Cebel'e.
Yani gelmiş, tabii burada oturmuştuk yani.
Burada mı oturmuştuk baba?
Güzel bir yer. Alt tarafta kalıyor. Camiye de gideriz sonra. Caminin etrafından bir çekim yapalım sonra.
Nüfusu hakkında da konuşmak gerekirse bin dokuz yüz yetmiş birde yaklaşık üç bin, bin dokuz yüz seksen beşte yaklaşık dört bin altı yüz, iki bin on üçte sekiz bin beş yüz, bugün de yaklaşık on sekiz bin kadar nüfusu varmış. Kırcaali'ye olan uzaklığı yaklaşık yirmi kilometre, Kırcaali'nin de yedi ilçesinden bir tanesi. İsterseniz oturabiliriz şuradaki restoranda mı, kafede mi?
Yok. Şükür Usta'nın olduğu yere gidelim yukarıda. Bir drone çek, ondan sonra oturalım.
Durduğumuz yerde önümüze kilise çıktı. Onu çektik. Fakat camiyi çekmeden olmaz. O yüzden camiye doğru yürüyoruz şu an. Burada oturmuştuk abi eskiden.
Burada oturmuştuk, evet.
Güzel bir yerde.
Ben bir bira içmiştim Ariana.
<laughs> İçtiğim biranın markasını da unutmuyorum.
Gene gelip otururuz şimdi. Gezi, geziden sonra otururuz.
Oturalım tabii ya. Şükrü Usta'ya bir gidelim.
Gidelim.
Ondan sonra dönelim oturalım burada bir şeyler yiyelim içelim.
Dis ya dis.
Yeni daireler yapılıyor.
Etrafta hep konuşmalar Türkçe. Yani Türkiye gibi burası. İlk defa gelenler için aklınızda olsun. Çok yabancılık çekmezsiniz. Çok kişi Türkçe biliyor burada.
Meydan var onun. Meydanı zaten çekmeden olmaz.
Olmaz ya. Bilmiyoruz ki işte. Güzel kafeler de var.
Cebeli. Dikili taş gibi bir şey vardı orada.
Tamam, çekelim onları. Meydan buradaymış. Meydanı da çekeceğiz şimdi.
Ben burada konuşma zaten burada oluyor.
Meydanı çekmeden olur mu?
Türkiye'den gelenler konuşmayı burada yapıyorlar. Bizim her sene bu tabii, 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 tabii anma törenlerine hepsi geliyor.
Cebel'e gelenler olur. Türkan Bebeği anma törenleri oluyor zannederim. Geliyorlar.
Belediye başkanları da geliyor. Hepsi geliyor. Burada konuşma yapıyorlar bu meydanda.
bin dokuz yüz seksen üç seksen dört yılları arasında Türkan Bebeği zaten Bulgaristanlı olan hemen hemen herkes bilir. Türkan Bebeğin anısına burada konuşmalar yapılıyormuş. Türkan Bebeğin de bir tane anıtı var. Onu da çekeceğiz daha sonra.
Bizim orası belediye, belediye şey.
Onun hakkında ayrıca bir konuşma yapacağım. Belediye binası. Az önceki yere de belediye ile ilgili bir şey demişti.
O, o başka, o da belediye binası.
Evet, meydana ilk defa geldim ben de. Etraf düzenli, güzel.
Bizim Sabit Bekimizin bir terzimiz vardı. Burada terzi vardı ama herhalde kapattı.
Terzi mi?
İçerideydi burada terzi.
İyi miydi?
İyi bir arkadaştı ama herhalde kapalı. Yıllar önce yani. Bir de camiye geçelim şöyle alt taraftan.
Altta mı cami?
Buradan da gidiliyor.
O arka tarafa doğru manzara çok güzel.
Abi.
Ben de çevireyim kamerayı bari çıksın.
Bu tarafa da git. Buradan da cami tarafa çıkalım. Buradan geçelim gel.
Nereden dersen oradan gidelim. Gel baba, camiye gidelim biz. Cebel'de yaşayan, daha önce yaşamış ve yaşamakta olan herkesten kim videoyu izliyorsa yorum bırakmasını istiyorum.
Allah Allah. Bizim camiyi yıktılar mı acaba? Ha, burada burada.
Burada mıydı, emin misin?
Burada bak.
Ha, camiyi yıkarlar mı ya?
Belli olmaz, yeni cami yapacak dediler. Dışarıda
Ha, yeni yapacaklarsa yıkarlar. Gene aynı yere yaparlar ama.
aynı.
Girişi buradan mı?
Gerisi buradan.
Taşlardan duvar yapmışlar. Bayağı bir güzel. Caminin ismi?
Buradan araba girişi, oradan da şeye girişi. Oradan girebiliriz ya.
Girmesek de şöyle çekeyim.
Tabii öbür taraftan da dolaşırız.
Güzel cami yapmışlar gene.
Güzel ya. Gel şöyle dolaşalım caddede.
Güzel.
Ne yapıyorsun burada be dostum ya? Hoş geldin. Çekim yapıyoruz. Bir şey konuşmak ister misin bu cana?
Vay be. Sisi Başkan.
İyi böyle düzelecek işte.
Valla cin gibisin, çıkıyorsun.
Gibi ama
Maşallah nereden çıktın ya karşıma?
Beni hatırladın mı? iki bin on birde videomuz vardı sende.
evet.
Horozumu söylemiştin.
Evet.
Saçlarım uzundu o zaman, gençtim.
Şöyle bir horoz tam madem öyle.